Arkadaşlar merhabalar. Bugün Yakut İmmobilya'dan Emre kardeşim Ömeroğlu ile birlikteyiz.
Merhabalar herkese. Bugün biz aslında Dubai'de olmayan şeylerden bahsedeceğiz. İş anlamında neler yapılabilir Dubai'de ve bu bahsettiğimiz iş aslında çok sık rağbet gören gayrimenkul sektörü. Burada bizim Türkiye'de çok başarılı bu alanda arsa, imar, inşaat anlamında çok başarılı bir isimle Cihan abiyle birlikteyim. Şimdi bahsedeceği şeyler eğer Dubai'ye uyarlanırsa çok güzel paralar getireceğinden eminiz. Bu Türkiye'de çok hakim, Dubai'de de olabilir. Çünkü inşaat sektörü çok başarılı ve hızlı ilerliyor.
Evet.
Açıklayacağımız şeyleri dinlemenizi istiyoruz. Özellikle arsa ve arazi sahipleri biraz daha bizle içli dışlı olabilir burada. Sen
Arkadaşlar harika enerjik bir giriş yaptık. Bugün neye hazırlanıyoruz? Bugün Arap ülkelerinde Dubai ile başlamakla kat karşılığı eğitimine başlıyoruz. Eğitim derken yanlış anlaşılmak istemiyorum. Eğitim neden eğitim? Çünkü daha bilinmeyen, daha bahsedilmeyen, matematiği daha yapılmamış bir konu başlığı. O yüzden öncelikle neden bahsettiğimizi anlamamız için ne yapıyoruz? Biraz matematiğe giriyoruz arkadaşlar. Matematikte neleri bilmek istiyoruz? Öncelikle bir örnekle başlamak istiyorum. Çok basit, matematikte bizi çok zorlamayacak rakamlarla başlamak istiyorum. Bunlar daha sonrasında ticari hayatta tabii ki de yüzdelikler oranında anlaşmalara, bölgeye, yöne, kat yüksekliğine, emsale göre değişecektir. Bugün senin tanıdığın bir isimle, bir arkadaşın arsasıyla başlayalım. Elinde şu an örnek emsalde satılık bir arsan var mı? Okey.
var, evet.
Bu arsanın metrekaresi aşağı yukarı aklında mı şu an?
Yaklaşık 1600 metrekare, yani 1.6.
Rica ediyorum bunu bir tahtamıza yazar mısın? 1600 metrekare arsa alanımız, doğru mu?
Evet, 1600 metrekare arsa alanı.
Tamam. Şimdi emsal dediğimiz, yani bu arsaya verilen inşaat yoğunluğu dediğimiz metrekare aralığımızı hesaplamak için neye ihtiyacımız var? Emsale ihtiyacımız var. Peki bu arsadaki emsalimizi biliyor muyuz şu an?
Emsalimiz Dubai'de şöyle G plus 40 diye, yani 40 kat imar var. Otopark katları haricinde zemin ve 40 kat şeklinde bir imar var.
Zeminden sonra kaç kat otopark alanı mecburiyeti?
3 kat otopark alanı mecburiyeti var.
Tamam. Şimdi o zaman 1600 metrekare çarpı 3 katı önce bir yapalım, doğru mu?
Evet, yapalım.
Tamamdır. 1600 metrekare çarpı kaç kat dedik? 3 kat mı?
3 kat otopark katı.
3 kat otopark katı dedik.
Evet.
Eşittir. Bizim şu ana kadar sadece otoparkta olan kapalı inşaat metrekaremiz 4800 metrekare.
Evet.
Onu bir notunu alalım. Çarpı 3 diyelim. Çarpı 3 kat. Aynen.
Aşağıda da 4800 metrekare şimdilik kapalı inşaat alanımızı çıkardık. Ben neden bunları yazıyorum? Maliyete geleceğiz birazdan. Evet. Şimdi geriye kalan kat adedimiz neydi?
40 kat ve zeminimiz var.
40 kat ve zeminimiz var. Zemini şimdi bir yana koyarsak eksi 3 kat dediğimizde kat sayısında 37 kat geriye kalan konut alanımız mı oluşuyor?
Evet.
Tamam. Peki burada tabandan sonra yukarıdaki alan ne kadar küçülüyor? Yani 3 kattan sonra aynı şekilde mi devam ediyor yoksa bir alan daralıyor mu?
Aslında bu hayır, podyum, evet, alan daralıyor. Kaç yüzde kaç oranında olduğunu şu an hatırlamıyorum fakat podyum level böyle bir havuz gibi düşünebilir.
Orada o zaman şöyle bir soru soracağım. Binanın ne kadar aşağı yukarı metresinden sonra, çekme metresinden sonra diğer kat başlıyor? O aralığı aşağı yukarı tahmin edebiliyor musun? 10 metre, 15 metre, 10 metre.
Yaklaşık 10 metre diyebiliriz. Evet.
Tamam.
10 veya 15 diyebiliriz.
10 ya da 15 metre diyebiliriz. Tamam. Şimdi 10 metreden yola çıkarsak her iki tarafta 20, toplamda 40 metre çekmemiz oluşuyor bu alanda. Bu da 1600 metrekarede aşağı yukarı. Tamam. Bizim 4800 metrekare inşaat alanımızda 3'te 1 desek, okey. Onar metre çektik taban alanı. Şimdi arkadaşlar 1600 metrekare taban alanımızda 3 katı tam oturttuğumuzda 4800 metrekare, diğer kattan başladığımızdaki taban alanımız ise 800 metrekare. Yani 10'ar metre çekersek 800 metrekare çarpı 37 kat yaparsak 29.600 metrekare inşaat alanımız daha oluştu. Toplamda kapalı alan. Bunların da ikisini topladığımızda 29.600 artı, evet, metrekare kapalı, bu da kapalı konut alanı artı 4800 dersek toplam 34.400 metrekare inşaat alanına sahibiz.
Metrekare İnşaat alanı.
İnşaat alanı. Satar alan değil bu. Toplam inşaat alanı.
Hı hı.
Yani maliyet olarak müteahhitin cebinden çıkan para.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar gelelim 1600 metrekarenin arsa satış bedeli. Aşağı yukarı bana bir rakam verebilir misin şu an Emre'ciğim?
Yaklaşık 3 milyon dolar diyebilirim.
3 milyon doları şuraya ufak bir not alalım. Bu şu an arsa sahibinin cebine girecek olan para, doğru mu?
Evet.
Harika. Şimdi size kat karşılığında 3 milyon dolar yerine arsanıza biz bir müteahhit olarak ya da farklı bir müteahhiti getirdiğimizde, anlaştığımızda ne kadar, hangi süreçte gireceğini anlatıyorum. 34.400 metrekareyi bugün aşağı yukarı yüzdelik olarak kat karşılığı dediğimiz fonksiyonla ben Dubai'de arsa sahibini yüzde kaçta ikna edebilirim? Ben size şimdi bunun matematiğini göstermek istiyorum.
Tamam.
Ben %30 size veriyorum. Size veriyorum. Arsa sahiplerine. Nereden? Buradan.
34.400 metrekare kapalı inşaatı ben cebimden ödüyorum. Bütün inşaatı bitiriyorum ve bunu size en kısa sürede inşaatın büyüklüğüne veya küçüklüğüne göre süre olarak önden hesaplayıp veriyorum. Ve diyorum ki ben size burayı anahtar teslimi 18 ay sonra veriyorum. 18 ay içinde siz tabii ki de hissenize, payınıza düşen bütün tapuları da bu süreçte projeden satabiliyorsunuz. Siz benim inşaatımın bitmesini beklemek zorunda değilsiniz. Siz yarın proje onayından sonra malınızı direkt nakite çevirebilirsiniz. Doğru mu Emre Bey?
Doğrudur.
Doğrudur. O zaman %30'da kalalım. Çarpı 0.30 dediğimizde eşittir 10.320 metrekare ben size %30 olarak arsanızın karşılığında verdim, hediye ettim, bağışladım. Biz bu anlaşmayı bu şekilde adlandıralım. Nasıl görürseniz bu artık sizin. Şimdi gelelim biraz da sizin bilginize.
Tamam.
Ben şimdi size müteahhit, matematik, kat karşılığında arsa sahibinin 3 milyon dolara satmak istediği 1600 metrekareyi ben ya da farklı bir müteahhit yaparsa 10.320 metrekarenin size kaç para getireceğini şimdi hesaplayacağım.
Tamam. İlk sorum şu: 10.320 metrekare veya 34.400 metrekare inşaat alanında net olarak biz 1 artı 1 60 metrekarelik daireler yaparsak ne olur?
Evet, şimdi oraya gelelim. 10.320 metrekare bölü 60 metrekare daire dersek adedimiz tapu sahibinin, sizinle anlaştığımız kişinin adedi 172 daire.
172 daire.
Adedini yazarsak lütfen 60 metrekare eşittir 172 daire eşittir 60'lar metrekare yapalım. O da not olarak burada kalsın. Şimdi size en önemli soruyu soruyorum. Ve Emre Bey lütfen 172 dairenin adet fiyatını piyasada yüksek tutmayın. Projeden çatır çatır satabileceğiniz bir fiyat duymak istiyorum sizden.
Tamamdır. Şimdi biz buna benzer fiyattaki arsaları Jumeirah Village Circle'da, JVT'de bulabiliriz. Metrekareye belki düşebilir. Orası biraz daha hızlı satan bir bölge. Belki 3 olmaz 4 olur. Belki bu kadar daire çıkmaz, az çıkar. Veya diyorum Şarjah yakın tarafta, Deyra taraflarında, biraz daha uzak veya International City tarafı gibi biraz daha denize uzak alanlarda bulabiliriz. Yine buna benzer bir örnek.
O zaman şöyle yapalım.
O bölgelerde
Bu 1600 metrekarenin hesabını yaptığımız yerdeki metrekare fiyatındaki 60 metrekareleri bana verin.
tamam, yani 750 bin dirhem civarında 1 artı 1 60 metrekareden
Bu dolarda ya da euroda ne yapıyor şu an?
yaklaşık 205 bin dolar.
200 bin dolarda kalabilir miyiz?
200 bin dolarda kalalım.
200 bin dolardan çarpı 172 daire dediğimizde şu an sizin 3 milyon dolara yarın satmış olduğunuz 1600 metrekare arsa size 34 milyon 400 bin dolar, euro, artık neyse arada çok fark yok.
172. Evet. 30 da olabilir.
Getirebilir. 30 milyon euro da olabilir. Arkadaşlar biz şu an ne yaptık biliyor musunuz? 3 milyon çarpı 10 yaptık. 10 katı daha fazla para kazandınız.
10 kat bu durumda çok iyi bu oran değil mi?
10 katı daha fazla para kazandınız şu an.
Bahsettiğimiz matematikte.
3 milyon dolarlık arsanızı proje satış günü itibariyle sattığınızı düşünürseniz 200 bin dolardan 30 milyon dolar para sahibi oldunuz. %30 kat karşılığı dediğimiz daha orada sanırım işlemeyen bir sistemi sadece atladığınız için, sadece daha kulağınıza gelmediği için, sadece daha belki çok fazla detay bilmediğiniz için biz bunu yıllardır burada yapıyoruz ve herkes çok memnun. Türkiye'nin standart şu anki piyasada, paranın dönmediği piyasada en iyi yürüyen işi de bu arada kat karşılığı. Bunlar bazı konulardaki krizleri çok ciddi anlamda baraj olarak bloke eden sistemler. Lütfen bunu derince düşünelim ve arkadaşımla birlikte, kardeşimle birlikte biz inanıyoruz ki siz inanırsanız biz inanırız, el ele verirsek bu işi kaldırır. Hem sizi, hem bizi, hem başka kişileri ortak evlerine ekmeğini götürmelerini sağlarız.
Evet. Bizim şu anda halihazırda buna benzer farklı zaten mülk sahipleri veya inşaat firmaları çevremizde var.
Evet.
Fakat bizim amacımız burada bunu anlatarak matematiği biraz daha bak, izle ve öğren, aslında defalarca sunmama gerek yok tarzında konuştuk biraz. Ve burada biz inventory'yi genişletmek istiyoruz. Daha farklı, daha farklı, daha fazla insan olursa herkesin çoğu isteği belki tek noktada birleşebilecek. Dolayısıyla daha hızlı bir şekilde biraz daha güven kazanarak, yol kat ederek bizim de oradaki başarımızı buradan sonra görecekler. Yakında başlıyoruz. Daha böyle bir işin içinde olmaya çalışacağız. Çünkü bununla alakalı birkaç anlaşma da sürdürdük. Devam ediyor aynı şekilde. Yani bir sonraki projelerimiz de var. Buna yine benzer.
Harika.
Birlikte yürüteceğiz yine.
İnşallah.
Güce ihtiyacımız var.
Biz işimizi seven kişileriz ve arkadaşlar inanın bana ülkenize sizin de bize ne kadar değer verdiğinizi bilmekle sadece ve sadece değer katmaya çalışıyoruz. Daha iyi işler, daha dinamik, daha profesyonel ekiplerle. Burada ilave etmem gereken sanırım çok fazla bir şey kalmadı kat karşılığı konusunda. Sadece şunu bilelim. Profesyonellikte bu konu başlığı altında bütün maddelere, sözleşmelere, noter tasdikli, ön planlı, projede teknik şartnamelerine kadar, paylaşım hukuklarına kadar Her şeyi kopyalayabileceğimiz altyapısı olan bir Türkiye'de var. Yani biz burada artık tekerleği yeniden bulmak zorunda değiliz. Sadece buna biraz kulak vermek yeterli olabilir.
Şimdi benim için bu kadar.
Eklemek istediğin bir şeyler daha var mı?
Zaten matematiğimiz çok net ortada. Burada aşağı yukarı sonuçlar çıksa bile gün sonunda birilerini tanıyan ve aslında tanıştığında da memnun olan insanlar buradan bahsettiğimiz tutardaki paraları kazanabilir. O mülk sahibi olur, inşaat firmasının tarafından da bir kazanç söz konusu.
Evet.
Çünkü vermediği bir 3 milyon dolar var ve bunun kasasından çıkarmıyor. Çünkü Dubai'de inşaat yapmak çok kolay değil.
Evet.
%100'ünü sermayeni zaten harcaman lazım. Ekstra %40 Dubai Land Department'a bir depozito şeklinde escrow account adı altında bir korumalı hesap açılması için tutman lazım. Aksi takdirde proje satışı da yapamıyorsun.
Evet.
İnşaatın hızlı ilerlemiyor. Süreç böyle olunca 3 milyon dolar, 4 milyon dolar gibi ortalama rakamlar çok çok değer kılıyor müteahhit için aynı zamanda.
Evet. Burada da devasal 100 milyon dolarlık bir iş için sadece elinde olan toprağa hayırlı uğurlu olsun hemen yeterli oluyor. Ve orada bu 3 milyon doları ne zaman sattım, nasıl sattım değil, benim artık param garanti şu, şu, şu süreçte geliyor demekle meşgul edeceksiniz. O yüzden güzel bir şey sunduğumuzu düşünüyorum ve en önemlisi çok ama çok ama çok daha güzel konu başlıklarıyla birkaç eksikle daha yarın öbür gün belki tekrar yüz yüze gelebiliriz.
Güzel bahsedeceğiz İnşallah.
Sürprizlere hazır olun. Arkadaşlar sizi seviyoruz. Emre'cim çok teşekkür ederim bugün katıldığın için.
Ben teşekkür ederim. Şimdi akşam dönüş var.
Ve sanırım 5 saat sonra uçakta ve size geliyor.
Evet. <laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Şimdiden hayırlı yolculuklar. Herkese sevgiler, saygılar, hürmetler. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.